Merhaba.
Merhaba. Şimdi Duru'nu, Duru'nun Barbie kutusunu açıyoruz. Hep birlikte.
Evet. Şimdi açıyorum.
Evet. <laughs> Oh, çok havalı. Evet.
İlk önce hepsini bir şuraya koyayım ben.
Tamam.
Öyle kum.
Hı hı.
Öyle.
Gösterip koysaydım. Heh.
Aa. Dur bir dakika. Bunu tekrar koyayım. Böyle daha güzel gözüküyor çünkü.
Hmm.
Saçları kaldı. Heh, böyle kum var.
Hı hı.
Burada içinde bir eşyaları var.
Hı hı.
Burada böyle simit var.
Simiti var.
Sonra burada da büyük simit var.
Ördeği. Daha büyük simiti var.
Bu da hayvan.
O da hayvanı. Şu kumunu göstersene Duru.
Bir dakika böyle açayım.
Oo, çok <laughs> havalı çıkıyor.
<laughs> Bunu da bir çıkartalım. <laughs>
Bardak içinden Barbie.
Bunu da şuraya koyayım.
Evet.
Önce kumunu göstereyim.
Tamam.
Dur.
Ah.
<laughs>
<laughs> Bakayım mı bu kumuna?
Alırım sonra.
Bu ne?
Kum. Gerçek kum.
Ay. Parlıyor sanırım bu kum.
Evet.
Bir oynasana.
Öyle. Dur. Şöyle şuraya koyayım.
Bir dokunabilir miyim? Slime gibi mi?
Evet.
Aa, çok güzel. Ah,
Öyle buraya koyalım açıp.
tamam.
Şimdi bu herhalde hayvan için simit.
Hayvanının simiti, cam simiti.
Bunu böyle koyalım. Bu da bunun. Ay takamadım. Heh, oldu.
<laughs>
<laughs> Biraz zor geçiyor. Oldu.
Bakayım. Çok güzel.
Saçları da
Oturtsana bebeğini. Saçının bir kısmı pembe mi?
Evet.
Aa, çok güzel.
Öyle. Burayı da bağlamış.
Evet. Oturt istersen bebeğini. Şimdi poşetini açalım.
Tamam. Tamam.
Hayvanını da yanına koy istersen.
Bir dakika. Şunu şöyle.
Tamam. Hayvanını da yanına koysana.
Bunu da buraya koyalım.
Düştü. Şimdi bunu aç. Ay. Bunu açalım. Açıyorum. Ay.
Oo.
Aa, dur dökeyim hemen. Başka bir şey kaldı mı? Kalmadı.
Kalmadı. Bakalım neleri var. Aa, aynısı.
Evet. Dur.
Suluğu var.
Böyle süsleri de aynı.
Bakın aynı. Aynısının mini.
Evet.
Kendisi için.
Ayakkabıları var.
Ayakkabıları da güzelmiş.
Giydireyim. Hemen.
Orada bir gözlük gördüm Duru.
Aa.
Gözlüğüne baksana. Ya bir takar mısın gözlüğünü? <laughs>
Ay. <laughs>
Bir de tacı var.
Taç.
Tacı da ördekli. Bunu da tak Duru. Kızımız plaja gitmeye çok hazır. Ya da plaja gelmiş olsun artık.
Ama tacı olmuyor kafasına.
Olmuyor mu? Aa Duru, hani bir kere kutu açılımı yaptı, kulaklık çıkmıştı ya.
Hı.
O tam bu an için.
Ah.
Şunun içindeydi. Dur hemen çıkaralım. Alsana buradan kulaklığı.
Ay. Fırladı. Burada.
Kulaklığını da çıkar. Belki olur kulaklığı.
Aa.
Hmm, olmaz. Çok küçük sanırım.
Aa.
Bakalım. Aa, oldu.
Biraz fırladı.
<laughs> Durmuyor ama.
Şeyde gitti.
Evet, neyse. O zaman kızımız plaja gitmeye hazır.
Bu kadar.
Bunu suluk yapabiliyor musun sonra Duru?
Hmm, hayır.
Tüh. Aslında pipeti de varmış böyle. O zaman görüşürüz.
Bye bye.
Bye bye.